Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kedilerin yaşı acaba nasıl hesaplanır bir ona bakacağız. Yani insan yaşından bahsediyorum. İlk kedimi sahiplendiğimde en merak ettiğim konulardan biri buydu. Kedim insan yılına göre kaç yaşında? Benimle eşit olabilir mi? Ya da kaç sene sonra yaşlarımız eşitlenecek gibi gibi soruların cevabını araştırdım. Hadi bakalım, bence kedilerin insan yaşını hesaplamadaki en doğru video bu video. <laughs> İyi izlemeler. Kedilerin gelişim süreci insanlardan tamamen farklıdır. Özellikle ilk 2 yılda kediler çok hızlı bir şekilde büyürler. Bir kedi dünyaya geldiğinde insan bebeklere oranla daha hızlı büyür. Mesela bir kedi doğduktan yaklaşık bir ay sonra yürümeye başlar. Ancak bir insan bebeği yürümeye başlaması için en az bir 10-12 aya ihtiyacı vardır. Ortalama 6 aylık bir kedi insan yaşıyla kıyaslandığında 10 yaşında bir çocuğa denk gelir. Bu da bize gösterir ki kediler yaşamlarının ilk dönemlerinde çok hızlı şekilde gelişim gösterirler. Bilimsel olarak kedilerin insan yaşına çevrilmesi için kabul edilen formül şu şekildedir. Hemen açıklıyorum. İlk yıl 15 insan yılına, ikinci yıl ise bu 15'in üzerine 9 yıl daha ekleyerek hesaplanır. Yani 2 yaşındaki bir kedi yaklaşık 24 insan yılına sahiptir. Bundan sonraki her kedi yılı ise 4 insan yılına eşittir. Yani 3 yaşındaki bir kedi 28, 5 yaşındaki bir kedi 36, 10 yaşındaki bir kedi ise yaklaşık 56 insan yaşındadır. Maalesef kedilerin yaşlanma süreci 7 yaşından sonra daha belirgin hale gelir. Bu dönemde tıpkı insanlarda olduğu gibi enerji seviyeleri azalır, daha çok uyumaya başlarlar ve maalesef bazı sağlık sorunları ortaya çıkar. Bunu sizi korkutmak için söylemiyorum. Yani düzenli beslenme, iyi bakım ve çokça sevgiyle kedinizin ömrü gerçekten iyi bir şekilde uzayabilir. Kedilerin insan yaşına göre kıyaslaması aslında onların yaşam evrelerini anlamamıza yardımcı olur. Yani mesela 1 yaşındaki bir kedi artık yavru değildir. Ergen bir kedidir. 2 yaşından sonra yetişkindir ve artık karaktere oturur. 7 yaşından itibaren orta yaşlı, 10 yaşından sonra ise yaşlı bir kedidir. Bu bilgiler onların ihtiyaçlarını daha iyi anlamamızı sağlar. Yani aslında kedilerin insan yaşını öğrenmek basit bir merak değil, onların sağlığını ve psikolojisini daha iyi anlamamız için çok önemli bir adımdır. Şimdi kendi kedilerimizin yaşını hesaplayalım. Benim kedim Mişa 2019 doğumlu. Yani hala 6 yaşında ve 7 yaşında sadece birkaç ayı kaldı. Mişa 3 yaşından sonra daha hareketsizleşti. Önceleri durmadan oyun oynamak, sürekli zıplamak, koşmak istiyordu. Ama şimdi oyunla falan işi yok. Biraz uyur, uyanır, biraz Güneş diğer kedim onunla koşar, TV izler, tekrar uyur. 6 yaşında bir kedi insan yılına göre 40 yaşındadır. Yani artık kızım benden maalesef büyük. Güneş ise 2022 doğumlu. Yani 28 yaşında. Hala benden küçük. Sizin kediniz kaç insan yılında? Yorumlarda buluşalım. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kedili kalın.